Birazcık asker atalım.
Anne anahtarı, benim çantam.
Şimdi şöyle yapalım.
İçine bir de oyuncaklar koymuş anne.
Tabii yine Irak orayı alacak. Ben de yine Irak alacağım. Ama ondan önce şöyle basıp da şöyle şurasını alalım.
Şey çocuklar. Dur şimdi söylemeyeyim, sonra söyleyeyim.
E ne oldu anne?
Şu masaya da gıcık oluyorum. Burayı sonradan alıyor.
Tamam ya. Al.
Oo.
Ama bir yerlere sakın girme.
Ben de tabii masaya savaş açıyorum.
Sana bir şey diyeceğim. Ama sakın kimse.
Ben şuraya gidiyorum.
Ben şey yurt dışına çıkıyorum.
Bakalım bir şeye.
Neden? İşim var. Ne iş anne? Bir daha gelemezsin o zaman.
Geleceğim. Ama birkaç gün sonra geri döneceğim. Merak etme. Sakın kızları söyleme.
Neden?
Beni Ankara'ya gideceğim diye biliyorlar.
Peki anne.
Anne.
Efendim.
Nereye gidiyor?
Ankara'ya.
Yalan. Nereye mi gidiyor? Hı. O zaman bana fotoğraf
Şimdi Ruslara savaş açalım. Şöyle arkadan da asker.
Koyacağım ondan birkaç tane da.
Merhaba.
İrem gel bakayım şuna.
Şöyle.
Telefon Telefon elindeymiş.
İrem gel.
Bunun hiçbir elbise olmuyor.
Gördüğünüz gibi Rusları yerin dibine boyladık.
Tamam o abla.
Fas'la da barış yaptık.
Ama bu ayakkabılar bunun, tamam.
Ah.
Bu anne.
Hayır, bu artık abla.
Tek senin filmine başlayayım ben.
Bu artık anne.
Yine bana saldırdı.
Doğru yani bu, bu anne olmak.
En sev artık en sevdiğim bu üstü.
Evet.
Bu üstü çok sevdim ha.
Ama ben birkaç tane üst koyacağım buna. İnşallah olur.
Tık tık. Tık tık kapıyı kilitlemiş.
Tık tık.
Evet, Rusya gitti.
Açmayacağım.
Şimdi de Finlandiya ile barış yapalım.
Ya merak etme kardeşim. Ben zaten size bakacağım. Altı gün okuldan izin aldım.
Evet, Fas'la da barışımız bitti. Finlandiya barış yaptı.
Sizin yanınızdan hiç ayrılmayacak.
Şimdi ben
Bana ne, ben de
Evet.
şimdi ben
açtım.
Aç lütfen.
Fosfoslayana gününü göstereceğim.
Bak düşeceğim biraz sonra. Burası zaten düş. Te tehlikeli yer.
Fosfosluyor bir de. Bir daha da fosfoslamasın.
Dur ben bunu sadece bu üstüymüş, tamam mı? Ben diğerlerini alıyorum.
Çok fazla fosfosluyor.
Tamam mı?
Keyfim şerif iyidir.
Biraz zor kapanır ha.
Tamam biliyorum. Birkaç tanesini ben başka yere koyacağım da.
Lütfen.
Şunu da koyayım buraya.
Lütfen hadi aç.
Uyuyacağım ben sessiz.
Ay kapıyı kıracağım ama be.
Ehe, gitti. Neyse en azından Suriye'yi almadı.
Oo Tuğba.
Ölürdüm ben.
Tak tu.
Burada bir yerde mısır vardı. Nerede o mısırlar?
Şimdi
Mısır vardı burada bir yerde. Nerede onlar?
Mısır bunun yanındaydı.
Fas'a gününü gösteriyoruz.
Eh.
Tık tık.
Uyumuş.
Ben kıracağım artık kapıyı ya.
Türk Birleşik Krallığa kaçmış.
Yeter artık.
Sana oraya git diye mi oldu? Kesin yaz tatili yapacaktır.
Ha.
Ama şimdi ben oraya geliyorum. Hem de koca bir orduyla.
Şu misafir edeyim annemi orada.
Beş binlik var.
Ne yapıyor?
Şuna bak hele, bana savaş açıyor. Tabii ki de barış yapmam.
Tamam özür dilerim. Ne yapayım?
Bana savaş açanla savaşırım. Ay seni yedim ne. Of, şöyleymiş.
Ya pardon. Burada eşyam kalmıştı, onu alacağım. Çek.
Evet, sıra son sonuncuyu bulmaya geldik.
Şu telefonumu alacağım. Burada eşyam kalmıştı. Dur. Onda.
Bunu telefonda gizlice almışım. Onun yatağı değil burası diyor.
Biliyoruz.
Zaten onun telefonu.
Evet, Finlandiya almış.
Hayır, oynaması için verdi.
Şu anda
Ben, ben
Ama
Avrupa'nın bu
de
çünkü yaramazlık yaptı diye geri aldım.
yerlerine gittik ya. Bu yüzden de askerlerimiz şu bulundurmamız lazım.
Ben uyuyayım bu arada.
Yoksa saldır, saldırdıklarında aa, Fas teslim olmuş oluyor.
ama laptop var var.
Laptop mu?
Ne diyorduk?
Yani.
Saldırdıklarında başarısız oluyor. Sonra da yerin dibini gömeriz.
Al.
Var var.
Yani yerin dibine gömerler beni.
Tuana sana bir şey söyleyeyim.
Şimdi ya, of.
Ben yatağın etrafı
Burada da hiç savaş bitmiyor. Bu ne? Ben artık dinlenmek istiyorum.
Şimdi ben şöyle koyayım.
Tuana bunlardan bir şey yapabilirsiniz.
Irak'la başladık. Gidiyoruz nereye kadar?
Böyle masalar falan yapabilirsiniz.
Aa, sağ ol.
Aa evet.
Zaten ben, ben fazla bir şey koymuyorum.
Bir tanesi nerede bunun?
Buna masa gerekmez, merak etme. Buna masa gerekmez. Ay, mısırımızı buraya koyayım.
Şimdi birkaçını
Seyirmez.
Yok koy Çekebilir misin?
derebeyliğe dönüştürelim.
Aa, kamera sağ ol.
Bu sayede işimiz daha da kolay olur.
Oh. Ne yapıyorsun kardeşim?
Kapalı yaptı.
Ay ben demiştim ya.
Neden hepsini derebeylik veriyorum?
Buyur.
Çünkü hepsine de ihtiyacımız var.
Yapmıştım ya ben onu.
Ben gidiyorum çocuklar.
Mesela yeniliyorum, onlar bana yardım ediyor.
Görüşürüz anne.
O yüzden.
Öpeyim dur seni.
Bu yüzden de derebeylik yapıyorum ben onlara.
Bunlarla konuştum ya. Hmm.
Öbür çocuğu.
Ama gitmek zorundayım.
Anne.
Ben de gideceğim, ben de ben de.
Hadi kızım ben gidiyorum.
Ben de geleceğim.
Görüşürüz anne.
Bu da geldi bize.
Gelin.
Evet, şu anda böyle.
Oo, ben bunların hepsi.
Şimdi dinlenme.
O zaman
Aa, bir rahat bırakın beni.
Ama şu gelsin bak.
dur.
Şu gelsin.
Bunlar şey. Gel.
Beni yiyecek bunlar.
Bak bu gizlicene girmiş, tamam mı? Bazıları giriyor. Onları da sokup giriyormuş buralarda.
Finlandiya da çok finlik yapmaya başladı.
Aa,
Onu bir gün durduracağım da.
giriyormuş gizlice. Ben sadece kedi var zannetmişim, tamam mı?
Hı? Kedi saklamış mı onları?
Hı hı. Kızım ben gidiyorum.
Ama Tuana karanlık oldu senin gölgen.
Uhu, kızım.
Bayılmış mı şeyden?
Ben de derebeyliğimizi çıkaralım.
Ay, hadi al. Annem gidiyor vallahi, veda edemedim.
Bayılmış diyoruz.
Bitti.
Bayılmadım.
Kardeşim ne oldu sana?
Ay, bana artık saldırmayın ya.
Hemen uyanardın ya.
Yeter, yoruldum ben.
Bayıldım.
Uf, bir de İspanya çıktı.
Hemen hastane.
Finlandiya yapsın onu da.
Hadi. Şimdi şey yapalım.
Herkes, herkese merhaba arkadaşlar,
Hastanede şimdi.
Ben de hastanede, şurası hastane olsun şimdi.
kanalıma hoş geldiniz. Bugün ee, şey yapıyoruz. Bugün çok güzel bir oyun oynuyoruz.
Annemi arayayım.
Minecraft.
Dıt dıt dıt.
Dur telefon nerede kız?
Bir dakika, uçamadım.
Dört değişik kaşık kale.
Telefon nerede kız?
Nasıl uçacağız?
Dört değişik.
Ben bu oyunu yeni öğrendim.
Dıt dıt
Dur telefonunu arıyorum.
Ne yapacağız?
dıt dıt.
Hem de burası da değil.
Bulamadım.
Burada bas.
Nereye koyduysan oradadır.
Telefonu nerede?
Çok değişik bir şeymiş.
Buralardaydı.
Şöyle bir şey.
Bir yere koymuşsundur ya da şuralara bakalım. Ay bakalım.
Çıkamadım.
Şöyle.
Dıt dıt
Burada.
Gerçekten çok değişik bir oyun.
Ters koymayın
Alo.
dıt dıt.
telefonlarınızı.
Anne, en küçük kardeşimiz var ya.
Ona ben ödüm patladı.
Ama hepini, hepsine bir isim verelim.
Evet ya.
Benimki Rümeysa. Evet peki.
Bu.
Evet,
Benimki
O
şimdi yer bulacağım.
e, Nazlı olsun.
anne. <laughs>
Nazlı'ya çok benziyor.
Hayır on altı.
Ama şu çok güzel.
Ayılar çok var.
Ben benziyor hem de Nazlı gibi.
O yüzden oralara
Bu ne?
Tuğba olsun.
yapmayacağım. Şuraya yapacağım.
Prens.
Onun adı Prenses, onun adı Nazlı, onun adı
Buraya kimse çıkamaz zaten.
Rümeysa. Naz ama Rümeysa.
Ha.
Şuraya yapacağız. Buradan çok güzel şeyler varmış
Anne.
Efendim kızım.
gerçekten. Şurada nasıl aşağı iniliyor yok galiba.
Nazlı kardeşim bayıldı hastanede.
Şöyle bir yer bulalım ve çok güzel şeyler varmış gerçekten.
Ne? Hangi hastane? Söyle hemen geliyorum.
Hangi hastane olsun?
Yani düşünmüyordum o kadar güzel olacağını oyunu.
Ha, bir dakika önce şehri yapalım, ondan sonra şehir adıyla hastane olsun.
Yemekler var, yumurtalar var ve blokları bulduk.
Ha, dur.
Blok alamadı.
İzmir, İzmir hastane.
Çalışmıyor.
İzmir Hastanesi.
Tamam geliyorum.
Ya of, bu nasıl bir oyun ya? Kesin yenileceğim.
Aa,
Yani buradan şey
Hmm.
gel. Çık, çık, çık. Geldim.
pas, pansuman yapıyorlar şu anda.
Şimdi anladım arkadaşlar nasıl olduğunu.
Anne şu an pansuman yapıyorlar.
Şuraya koyacağız. O çok basitmiş zaten.
Of ben bunu
Ham ham ham.
Onları koyuver şimdi oraya.
koyacağım zaten, kapanmadı ki.
Şöyle alalım.
Kapatıyorum açılıyor. Kapatıyorum açılıyor.
Bunu da alalım.
Dur aha şurada. Hmm.
Bir şey diyeceğim, bunu en alta koyalım.
Tamamdır.
Bunu en alta koyalım. Dur.
Aha oldu.
Ya
<laughs>
Dur bekle, şunu en alta koyacağız çünkü sığmıyor o zaman.
reklam çıkıp duruyor ya.
En alta. Şu da şu kenara.
Be çok şükür bazı bölgeleri aldım.
Bak oraya. Sığdı.
Stratejik noktalar. Şimdi İskandinavya'da kıstırdım.
Ben de hiçbir tepki yok.
Telefonu koyma.
Onu koymayacağım.
Şu an hiçbir tepki yok.
Çok değişik bir Minecraft bu.
Şu an hayır, pansuman yapmaları bitirmiş, şimdi serum veriyorlar.
Gerçekten.
Hmm.
Neden ki?
Kuşlar da var yani.
Anne sen bir kardeşim Ben, ben yokken böyle bir şey oldu mu? Neden böyle bayıldı hemencik?
Bilmiyorum.
Oldu mu yani, bayıldım ben yokken? Dünyada değil ama.
Hayır.
Allah Allah. İlk defa mı bayılıyor yani ben yokken falan?
Hı hı.
Aa. Çünkü arkadaşlarıma falan gidiyordum ya. O yüzden. Dedim. Allah Allah. Ne oldu ya?
Of, treni kaçıracağım.
Anne.
Ocakta da mısır varmış. Mısır şeymiş. Ocakta mısır varmış.
Ben eve bir kontrol edeyim.
Evet, Finlandiya'yı yerin dibine soktuk.
Aa, mısır var.
<laughs> Şimdi ise başkentine vuracağım.
Şuna gerek yok da sensin o doktor.
Zaten şu ortadaki de zor savunuyor.
Doktor, ben kızımın durduğu odada bunu buldum.
Yusuf neydi?
Tamam, biz bunu bir inceleyelim. Şuraya koyalım.
Asimile mükemmel.
Anne ondan ben öbür kardeşim de yemişti.
Çok iyiymiş.
İrem hazırla.
Tamam.
İnşallah o bayılmamıştır. Ben bir gidip bakayım.
Bayılmış ama tamam mı? Yatakta ama yani. Telefon üstünde bayılmış.
Şarja tak.
Mısır ya bayaklamıştır ya da bir şey olmuştur.
Oo, gitmek istemiyorum.
O da bayılmış. Buyurun.
Ben tek tek izlemedim anne.
Bu oyunda sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Herkese güle güle.